Merhaba arkadaşlar, biliyorum ki çok uzun zaman oldu. Hatta uzun zaman değil, bayağı oldu. üç yıl, dört yıl neredeyse. Kodlama dersi bölüm dört nerede? Ben sadece arkadaşlar YouTube'da içerik üretmiyorum. Aynı zamanda Instagram'da influencerlık, ürün tanıtımı vesaire ve sosyal medya ajanslarımız olduğu için içerik üreticilerine, influencerlara destek sağlıyoruz. Benim işim arka planda bunları yapmak aslında. Sadece YouTube'da hile vesaire bunları tanıtmak değil, aynı zamanda dediğim gibi influencerlarla birlikte çalışmak ve bunları destek sağlamak için sosyal medya ajansı kurduk ve bununla ilgili çalışıyoruz ve çok yoğun bir şekilde tempo içerisindeyim. Kodlama dersleri bölüm dört nasıl olacak, bunları sizlere açıklamak istiyorum aslında. Uzun, fazla uzun tutmak istemiyorum. Zoom ya da Skype, Discord olsaydı çok güzel olurdu. Bunun üzerinden sizlerle canlı yayın yapacağız. Yani canlı birebir görüşeceğiz. Aynı ders işliyormuş gibi sizlerle birlikte ders işleyeceğiz. Bununla ilgili ne zaman yapılır detaylı bir şekilde Instagram adresimizden sizlere duyuru yaparım. Instagram adresimi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Nasıl olacak abi? Kesinlikle bunu eğer ki sen okuyorsan, bir yerlere varmak istiyorsan abi Zoom gibi, Skype gibi böyle toplantı odaları olur ya. Oraya toplanırız hep birlikte, ben de sizlere baştan aşağı anlatırım. Phantom'dur, C plus'tır, bunların hepsi nasıl çalışılır, nasıl yapılır, öncelikle program nasıl kullanılır ve bu programda nasıl kod yazılır, basit yöntemlerle ilerleyerek bunları tamamlayacağız. Eğer ki kodlama dersini okuyorsan bu senin için mükemmel olacak. Çünkü abi bir derse gittiğinde, bir sınav işlediğinde çok basit kodlar, bunları sizlere anlatıyor. Ne bileyim, hesap makinesi yapmak, kendine şuradan işte merhaba dünya gibi yazılar yazmak, kutu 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 yapıp bu kutuları tren yapıp kendini takip ettirmek, bunlar da bir kodlama aşamasıdır. Bu aşamalar çok basit olduğu için arkadaşlar pek ilerletemezsin kendini. Ama bununla ilgili sizlere çok detaylı bir şekilde artık hafta sonu böyle yayınlar yapalım hep birlikte veya YouTube'da mı yapalım bilmiyorum ama ders işliyormuş gibi herkese birer birer sohbet etmek istiyorum. Bir saatimi buna ayırmak istiyorum. Geceleri tabii ki de. Dediğim gibi yoğun çalıştığım için bunlara artık yetişemiyorum ve dördüncü bölümünde bu yüzden çekemedim, kusura bakmayın. Ama dediğim şey çok mantıklı geldi. Umarım mantıklı gelmiştir sizlere de. Bana göre çok mantıklı. Hepinize bir saat ayıracağım. Atıyorum yirmi kişiyiz veya elli kişiyiz, otuz kişiyiz, yüz kişiyiz, fark etmiyor. Kaç kişi giriyorsa ona göre bakarız, ona göre bir, bir program ayarlarız. Olmazsa Discord'u bir şekilde ayarlarız arkadaşlar. Zaten çoğu artık herkes giriyor. İstersen V P N'le, istersen de farklı uygulamalar indirerek girebiliyorsunuz. Hep birlikte bir odaya geçeriz. Ben size ders ders anlatırım. İndireceğiniz programları anlatırım. Baştan sona kadar. Kaçırdıysanız da yapacak bir şey yok. Tekrardan yenileriz, ayarlarız, bir şekilde bakacağız arkadaşlar. Dördüncü bölüm bu yüzden gelmedi, yoğun olduğum için. Ama bununla ilgili güzel bir plan yapalım. Hepimiz toplanalım. Özel ders isteyenlere özel ders veririz. O ayrı bir şey. Ama hep birlikte nasıl kullanılır bu programlar, bu programlar nasıl halledilir, kodlar nasıl yazılır, nasıl daha ilerleriz veya okul okuyorsan nasıl bunu daha iyi kavramana yardımcı olacak bir şekilde anlatırım. Geçerim abi karşına, kamerayı açarım. Arkadaşlar derim, şu program bu şekilde çalışıyor.
Bu programın ana dili budur. Bu programda sadece bunları kodlayabilirsin. Ya da işte kodun başlığı bunu yazarsan bu kod aktif olur. Eğer ki şu hatayı yaparsan kod yanlış çalışır gibi bunları birlikte işleyeceğiz. Ne zaman olur? Onunla ilgili Instagram'da haber vereceğim. Şu an çalışmalarına başladım. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Yani kodlama dersi bölüm dört bu şekilde sizlere duyuru olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz teşekkürler, iyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.